Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Sektörün Efendileri serisinde büyük bir güncelleme gerçekleştirdim. Temel oranları itibariyle en cazip şirket sektörde hangileri, bunları puanlamaya çalışıyorum. Bu puantajda ise en önemli kriterler tabii ki piyasa defter ortalaması, fiyat bölü kazanç, yatırmış olduğunuz miktarı kaç yılda şirket kendisi kazanıyor, firma değeri bölü FAVÖK, yani esas faaliyetleri güçlü geliyor mu? Faiz amortismana, vergiye dağıtım yapmadan önce hisse seviyesine bölünmüş hali. Firma değeri de şirketin borcuyla beraber olan piyasa değeridir. Yani bir satın alma durumu olduğunda aslında şirketin borçlarının da kapatılması gerekiyor. O yüzden piyasa değerine bir de borç eklendiği bir veridir. Çok kıymetli bir veri. 4-14 bandı içerisinde yer almasını isteriz. İşte buradan güzel puanlar gelebiliyor. 14 seviyesinin altında çok güzel şirketler var. Mesela buradan güzel puan alıyorlar. Yine halka açıklık oranı, güçlü bir patron yapısı isteriz şirketlerde. Böyle %80 üstü halka açıklığı olan şirketler oldukça puanını kırıyorum. Halka açıklığı tabii ki böyle 3-5 olmaları da tehlike oluyor. Özellikle volatilite inanılmaz artıyor. Halka açık miktar çok çok az. O da belli bir büyük bir yatırımcının elindeyse otomatikmen arkadaşlar o zikzakların boyu çok çok fazla artabilmekte. O yüzden hani halka açıklığında böyle 20 ila 40 arasında olan bir bantta ise oldukça güzel olduğunu düşünüyorum. Yeter ki temel seviyeleri de güzel olsun. Sektörüne göre piyasa defter FK cazip pozisyonda olsun. Öz kaynak karlılığından yine puan gelmekte. Net kar marjı geçen seneye göre artışlar boyutu nasıl, bu hususlar, brüt kar marjı, FAVÖK marjlarına yine buralardan puanlar geliyor. Yıllık net kar değişim oranı, yıllık FAVÖK değişim oranı, yıllık satışlardaki değişim oranı, bu hususlara da yine artık puan vereceğim. Cari oran, kısa vadeli borcunu ne kadar rahat ödeyebiliyor şirket? Önemli bir veri arkadaşlar. Çünkü özellikle faizin arttığı bir dönem içerisinde şirketlerin kısa vadeli varlıkları karşılayamıyorsa borçları çok daha yüksek maliyetler ile borç alma durumu oluşabilir. Bu da önemli finansal borçlara neden olabilmekte. İşte finansal borcu yüksek olan şirketleri de yine burada bakın kırmızıyla gösterdim. Bunlar da mesela biraz eksi puan alıyorlar. Yatırım oranını görüyoruz. Şirketin öz sermayesine oranı nasıl? Yatırım oranını burada görmektesiniz. Mesela Fonet'te çok ciddi bir oranda yatırım var. Yan tarafa baktığımızda zirveden ne kadar düştüğü ve yıllıktaki dip seviyesinin ne kadar yakınında olduğunun iki puanlamasını yaptığım durum. Çok çok önemli. Buradan önemli puanlar gelmekte. Fiyat zirveden %50 düştüğünde bir daha aynı seviyeye gelebilmek için %100'lük bir performans sergilemesi lazım. O yüzden borsada fırsatlar hiç bitmez arkadaşlar. Ve Buradaki yanılsamadan çok arkadaş kar cebe yakışır mantığıyla erken çıkmalar gerçekleştirebilmekte. O yüzden değer yatırımı şirketlerinizde böyle fiyat yanılsamalarına kalmadan uzun vadeli bir yaklaşım sergileyin. Çünkü kazanırken böyle yüksek kazanç sağladığım zannedilen hep seviyelerden erken çıkılmalar daha çok olabilmekte. Böyle zarardayken bekleniliyor, kârdayken bir türlü beklenemez bir yapı karşımıza çıkıyor. Evet, lafı biraz uzattım, kusuruma bakmayın. Hemen şöyle hızlı hızlı sektörlerinde en yüksek puanları alan ilk 3 şirketi inceleyelim. Hemen yazılım sektörüne bakıyorum. Özellikle bakın medyan ortalaması, piyasa defter ortalaması çok yüksek. 7,44 karşımıza çıkıyor. Öz sermayeden primli bir sektör zaten yazılım bilişim sektörü. Baktığımızda hemen şöyle kaydırıyorum. İlk 3 sırada PC iletişimi görüyoruz. İkinci sırada Indes bilgisayar, üçüncü ise ARD yazılım yer almakta. PC iletişim özellikle 21,91 puan ile çok ayrı bir seviye, yüksek bir puan almış durumda. Hemen bakalım seviyelerine. Piyasa defter ortalaması 3,71. Sektörden yarı yarıya durumda. Fiyat bölü kazanç 6,17, yine sektöründeki şirketlerin birçoğuna göre daha güzel kazançlılık burada da görüyoruz. Firma değeri bölü FAVÖK de yine şirketin güzel 4,14 bandı içerisinde 7,79 ile güzel bir seviyede. Öz sermaye karlılığı %80'e yakın görmekteyiz. Şöyle hemen devam edelim. Şirket zirveden arkadaşlar %55 düşmüş. Dipten de %100 yukarıda. Yani en dip seviyeden %100 yukarıda, zirveden de %55 düşmüş. Ciddi bir zirveden düşüş durumu söz konusu. Buradan şirkete çok çok güzel puan gelmekte. PC iletişim yazılım bilişim sektörünün lideri pozisyonda. Hemen devam ediyorum. Banka, aracı kurum, sigorta ve emeklilik, bu kavramların hepsini bir araya topladım. Çünkü çok daha az şirket kalıyor. Hepsini bir arada olduğu bir puanlama oluşturdum. Burada ise lider olan Osmanlı Yatırım, ikinci Yapı Kredi Bankası, üçüncü Akbank olduğunu görüyoruz. Osmanlı Yatırım'da net kar değişimi yıllıkta çok ciddi artıyor. FAVÖK yine inanılmaz bir artış var. Cari oranını karşılayabiliyor. 1,48 olduğunu görmekteyiz. Zirveden %46 düşmesi gayet güzel olduğu yine burada da dikkat çekiyor. Önemli rallileri var. %400'lerde ralli geldi. Buradan çok önemli puan kırmama rağmen hala şirket zirvede yer alabiliyor. En büyük etken burada firma değeri bölü FAVÖK arkadaşlar. FAVÖK güçlü gelebiliyorsa, yani esas işinden para kazanıyorsa şirket, güven artıyor yani. Bu bağlam çok çok önemli. Hemen devam ediyorum. Enerji üretimi ve enerji teknoloji şirketlerinin beraber olduğu bir tablo karşımızda. Bu tabloda birinci sıradaki şirket Natural Gaz 20,16 puan almış. Galata Wind 18,49, Park Elektrik 18,26. Hemen bakalım Natural Gaz'a şöyle. Şirketin piyasa defter ortalaması 2,78, sektör medyan ortalaması 5,94. Yani böyle çok piyasa defter ortalaması yüksek olanla çok dip olanları ayrıştırdım. Normalde 8,95'miş ama Burada asıl dikkat etmiş olduğum değer buradaki değerdir. 5,94 seviyesi. 6,71 fiyat bölü kazanç var. Sektörde 32 arkadaşlar. Yine firma değeri bölü FAVÖK. Ne kadar güzel firma değeri bölü FAVÖK var. İşte buradan puanları topladığı esas faaliyetinden güzel kazanç söz konusu. Sektör 28'de yani esas faaliyetinden bu kadar güzel paralar kazanan, bakın şirket ne kadar az. Evet, öz kaynak karlılığı %43'müş. Halka açıklığı güzel seviyede %38 olduğunu görüyoruz. Geçen seneye göre kazançlar düşmesine rağmen FK 6,71 işte güçlü. Geçen sene çok güzel kazanmış. Azalsa bile hala güzel bir kazançlılık olduğu karşımıza çıkıyor. Cari oranı 1,84, %84 daha rahat ödeyebilmekte. Temettü verimi de var şirketin %10,32 olduğunu görüyoruz. Zirveden düşüş miktarına baktığımızda %92 görüyoruz. Tabii çok yüksek bir değer yazıyor. Bundaki tabii etken şirket bedelsiz sermaye artırım yapmış olması %100. Ayrıca bir de temettü verdi. Bu ikisinin neticesindeki eski fiyat çok çok yukarılarda. Buna göre düşüş miktarını belirtiyor. Normalde %42 gibi düştü bu yıl. Ama bu değerin ben tamamını almaktan yanayım. Çünkü bedelsiz sermaye artırım yapmış olmanın da bir artı puanı olmalı açıkçası. Buradaki değerler neticesinde natürel gaz birinci sırada. Evet, bir diğer sektöre geçiyorum. Metal ana sektörünün zirvesinde Çemtaş yer almakta. Hemen şöyle bakalım Çemtaş'ın temel değerlerine. 2,33 piyasa defter ortalaması, sektör ortalaması 6,9, çok ciddi ayrışmakta. FK'ya baktığımızda ise 6,23, sektör 32'lerde. Bakın firma değeri bölü FAVÖK 7,76 ile esas faaliyet çok güzel. Sektör 22'lerde olduğunu görüyoruz. Buradan inanılmaz ayrışıyor. Halka açıklığı %42 gayet güzel. Öz sermaye %45 büyüttüğünü görmekteyiz. Cari oran 8, yani 8 kat daha rahat ödeyebiliyor borcunu. Bu veriler ışığında birinci sırada yer alabildi Çemtaş. Hemen devam ediyorum. Bir diğer sektör kimya plastik. Birinci sırada çıkan şirket Brisa. Hemen şöyle bakalım. Piyasa defter ortalaması 5,95, sektörün 5 olduğunu görüyoruz. Sektöre göre daha primli ama kazançlılık taşıyabiliyor. Çok güzel bir FK var. 9,56 olduğunu görüyoruz. Sektörde 16'larda. Firma değeri bölü FAVÖK ise bakın 6,81 ile çok iyi bir değer. 22 sektör ortalaması. İşte buradan güzel puan yine geliyor. FK'dan güzel puan geliyor. Buradan biraz kırılsa da yine bu iki değer çok çok güzel. Öz sermaye %72 büyütmüş. Halka açıklığı sadece %10. İşte buradan da yine güzel puan geldi şirkete. Buradaki değerler güzel. Brüt kar marjı, FAVÖK marjı, yıllıkta satışların değişimi %52. Gayet güzel burada değerler var. Burada finansal borcundan kaynaklı eksi puan geliyor ama cari oranı 1,23, kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor bu şirket. Yani buradan kırılsa da puan hala birinci sırada yer alabilmiş. Temettü vermiş 4,64 oranında, yine güzel yatırımları var. %22 oranında öz kaynağı oranı, çok çok güzel yatırım oranı var. Zirveden %29 düşmüş, dipten de %117 yukarıda. Bu veriler ışığında birinci sırada yer aldı. Evet, devam ediyorum. Gıda içecek. Gıda içecekte Kütahya Şeker Fabrikaları ve hemen arkasından Kayseri Şeker Fabrikaları. Zaten arka arkaya bu şirketlerin Sık incelemelerini gerçekleştirdim. Uzun vadede bu iki şirket çok kıymetli olduğunu belirtiyorum. Temel oranları itibariyle çok kıymetliler. Bakın piyasa defter ortalaması 1,76, sektör 19'larda. Çok çok ayrışmakta. Yine FK 5,96, sektör 17'lerde. Çok güzel bir kazançlılık var Kütahya'da. Firma değeri bölü FAVÖK 4-14 bandı içerisinde 10,25 ile çok çok güzel. Sektör 26'larda. %30 halka açıklık. Düşük bir açıklık, gayet güzel. Öz sermaye %40 büyütmüş. Daha yüksek olan şirketler var. Buradan biraz puan geliyor. Yine burada marjlardan artı puanlar gelmekte. Yıllıktaki satışını %163 arttırmış olmasından yüksek bir puan gelmekte. Cari oranı 3,81 ile kısa vadeli borcunu rahat ödeyebilen bir şirket. Yine güzel puan geliyor. Zirveden %50 fiyatı düşmesi güzel puan getiriyor. Dibe de %86 yakın olmasından yine güzel puan gelmekte. Birçok şirketin daha yukarıda. Bakın sektörün ortalaması %156'ymış. Burada Kütahya Şeker Fabrikaları %86. 21 puan ile birinci sırada yer aldı. Otomotive geçiyorum. Umarım keyifli gidiyordur. Yorucu olsa da şirketlerin böyle temel oranları ile cazip olanlarını sizlerle paylaşıyor olmak benim için çok keyifli. Umarım siz de keyif alıyorsunuzdur. Geri dönüşleriniz sayesinde ben de anlayabiliyorum. Mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Evet, otomotiv, savunma ve otomotiv yan sanayinin bulunduğu tabloda arkadaşlar birinci sırada Eskar karşımıza çıkıyor. Hemen şöyle bakalım şirketin temel verilerine. Evet. Piyasa defter ortalaması 4,79, sektörden ciddi aşağılarda. Sektörde primli şirketler, çok daha primli şirketler bulunmakta. FK'sı 8,28, yine güzel, buradan fiyat bölü kazanç karşımıza çıkıyor. Firma değeri bölü FAVÖK en kıymet verdiğim değerlerden bir tanesi 9,34 olduğunu görüyoruz. Gayet güzel. Halka açıklığı %19,6, düşük bir halka açıklığı var. Şirketin piyasa değeri de çok küçük arkadaşlar. Bu tarz şirketlerde yani yatırımlarınızın az olmasını söyleyebilirim. Ve çok daha uzun vadede bakılmalı. Çünkü volatiliteden kaynaklı hata yaptırırlar. Öz kaynak %82 artmış. Net kar marjı %80 artmış. Brüt kar %77. Burada marjlarda çok ciddi artış var. Satışlar %145 arttığını görüyoruz. Cari oran 1,84 ile kısa vadeli borçlarını rahat ödeyen bir şirket ama finansal borcu fazlaymış. İşte bunları da hani bu kazançlarla beraber eritirse çok güzel olur. Hemen şöyle yan tarafa geçelim. Temettü de vermiş. 1,18 orana sahip. Ufak da olsa bir yatırımı var. %1,45 oranında. Zirveden %23 düşmüş. Dipten ise %178 arttığını görüyoruz. Sektörde %180 artmış dipten. Burada birinci sırada çıkan şirket oldu. İkinci sırada Doğuş Otomotiv. Yine Brisa burada da çıkıyor. Evet. Metal eşya dayanıklı tüketim ile devam ediyoruz arkadaşlar. Burada birinci sırada şirket Makine Takım 19,63, sonra Vestel beyaz eşya çıkıyor. İhlas ev aletleri de çıkıyor listede ama hani uzak durduğum bir şirket. Kişisel yaklaşımım olarak bunu belirtelim. Burada makine takımı hemen şöyle inceleyelim. Bakalım.
2,64 piyasa defter ortalaması, sektör 5,44, çok güzel ayrışıyor. FK 9,21 ile sektöre baktığımızda FK yönünden güzel ayrışmakta. Firma değeri bölü FAVÖK 8,22 ile en iyilerden bir tanesi olduğu yine burada karşımıza çıkıyor. Halka açıklığı %50 güzel. Öz kaynağı %41 arttırmış. Satışlarını %116 arttırmış. Cari oranı 1,38 ile borçlarını rahat ödüyor. Finansal borcu neredeyse yok. Ufak yatırımı var. Temettü paylaşmamış. Zirveden %40'a yakın düşmüş. Dipe çok yakın olması %70'i görüyoruz. Dipe de yakın bir şirket. Güzel bir puan alıyor makine takım sanayi. Evet, holdingler ile devam ediyorum. Birinci sırada çıkan İş Girişim Yatırım. Yani burada girişim şirketlerini de ekledim arkadaşlar. İş Girişim Yatırım ciddi pozitif ayrışan şirket oldu. Bilici çıkıyor ikinci sırada. İnceledik birkaç kez. Sabancı Holding'i zaten sık inceliyoruz. İş girişime bakalım şöyle. Evet, piyasa defter ortalaması 1,85. Zaten çok güzel olduğunu görüyoruz. FK 2,53, yatırmış olduğunuz miktar 2,5 yılda kazanıyor. Firma değeri bölü FAVÖK 2,43, 4.14 bandının çok çok altında, inanılmaz ayrışmakta. Halka açıklığı %37 gayet güzel. Öz sermaye %115 arttırmış. Karlılık anlamında çok güzel. Satışlar %252 artmış arkadaşlar. Çok çok iyi. Cari oranı 11,78 ile borcunu çok rahat ödeyebiliyor. 11 kat daha rahat ödüyor kısa vadeli borcunu. Zirveden %35 düşmüş bir şirket. İş Girişim Yatırım zirvede yer almakta. Evet, sağlığa bakıyoruz. Deva Holding birinci sırada yer alıyor. Deva'yı bu ara bir iki tane videoda yayınladım. Beğeniyorum. Tabii ki teknikteki süreçler ayrıca değerlendirilmesi lazım ama şu anda temelde güzel. 2,98 piyasa defter ortalaması, sektör 5,14. FK 7,47, yatırmış olduğunuz miktar 7,5 yılda kazanıyor. Firma değeri bölü FAVÖK 7 arkadaşlar. Çok güzel bir değer. Halka açıklığı %17. Halka açıklığı düşük bir şirket. Öz sermaye karlılığı %49. Satışlarını %103 arttırmış. Cari oran %42 daha rahat ödüyor kısa vadeli borcunu. Finansal borcu fazla ama en azından borcu ödeyebilen ve kazançlı bir şirket. Buradan tabii ki negatif puan almakta. Zirveden %8,49 düşmüş. Pek düşememiş. Buradan puan alamıyor, hatta negatif. Dipten %158 arttığını görüyoruz. Biraz da olsa temettü vermiş. 1,05 oranında. Yatırım oranı gayet güzel. Öz kaynağına oranı %17, ciddi bir yatırımı da bulunuyor. Deva Holding zirvede yer almakta. Hemen devam edelim. Perakende ticaret şirketlerine bakıyoruz. Zirvede Indes Bilgisayar yer alıyor. Piyasa defter ortalaması 3,29, sektör 5,40. Çok ciddi ayrışmakta. FK 7,59, güzel kazançlılık var fiyata göre. Firma değeri bölü FAVÖK 2,89 ile şirket diyor ki ben esas yaptığım işten güzel para kazanıyorum arkadaş. Halka açıklığı %61 ortalama. Öz kaynağını %51 arttırmış. Satışların artış hızına bakalım. %64 olmuş. Cari oran 1,18. Kısa vadeli borcunu karşılayabiliyor. Finansal borç düşük seviyede. Güzel. Çok ufak bir yatırımı var. Temettü verimliliği sektöründen çok ciddi ayrışıyor. Bu durum güzel bir veri. Zirveden %19 düşmüş. Dibe çok yakın arkadaşlar. Sektörden çok ciddi ayrışıyor. Burada %64 sadece en dipten uzaklaşmış Indes Bilgisayar. Evet, devam ediyorum. Ulaştırma, haberleşme, turizm ve kiralamanın beraber olduğu bir tablo. Yani hizmet adında birleştirdim bu bölümü. Hizmet sektöründe yine zirvede Eskar yer almakta. İkinci sırada Ulaşlar görüyoruz. Üçüncü ise Trabzon Liman karşımıza çıkıyor. Yine zirvedeki şirketi incelemiştik. Hemen bu bölümü atlıyorum. Videoda çok uzun oluyor zaten. Tekstil üretimine bakıyorum. Burada birinci sırada Bilici Yatırım görmekteyiz. Bilici'nin temel oranları çok çok güzel. Piyasa defter ortalaması 1,25, sektörde 5,34. FK 3,5 yıl. Firma değeri bölü FAVÖK 6,70 ile çok çok güzel seviyede. Halka açıklığı %33 ile gayet güzel seviyede olduğunu görmekteyiz. Öz sermaye kazançlı %45 olmuş. Gayet güzel. Marjlarda da artışlar karşımıza çıkıyor. Satışlar düşmüş şirketten ama yine de güzel net karlar yazmış. FAVÖK yazmış. Kaldı ki satışlarını bir önceki senenin seviyelerinde yapsa neler olurdu demek ki. Gayet güzel. Cari oranı 11 kat daha rahat ödüyor kısa vadeli borçlarını. Temettü vermiş %1,26. Zirveden de %50 düştüğünü görmekteyiz. Dibe de yakın bir şirket. Sektörden çok çok ayrışır pozisyonda. Ambalaja bakıyorum. Ambalajda birinci şirket İhlas Gazete'yi birinci sırada yer alıyor. İkinci sırada ise Getza'yı görüyoruz. Getza'yı inceleyelim arkadaşlar. İhlaslar temel verileri şu anda güzel ama yani enteresan bir şirket. İncelemeyeceğim. Getza'ya bakalım. Piyasa defter ortalaması 3,13. FK 9 yıl çok güzel. Firma değeri bölü FAVÖK 9,84. Halka açıklığı %52. Öz sermaye %41 arttırdığını görmekteyiz. Cari oran 3,72. Yani finansal borcu yok şirketin. Zirveden %41 düştüğünü görmekteyiz. Dipten de %107 artmış. Sektör %173 arttığını görüyoruz. Gayet güzel temel verileri var Getza'nın. İnşaata bakıyorum. İnşaatta ise arkadaşlar birinci sırada Enka İnşaat karşımıza çıkıyor. Piyasa defter ortalaması çok güzel arkadaşlar. 1,12. FK'sı 14 yıl ama burada piyasa defter ortalaması sektörden çok ayrışmakta. Firma değeri bölü FAVÖK sektörden ayrışıyor. 8,43 gayet güzel. Hemen cari oranına bakıyorum. 2,64 güzel bir şekilde borçlarını ödeyebiliyor. Ufak da olsa temettüsünü de vermiş bir şirket. Dipe yakınlığı gayet güzel. %70 arkadaşlar. En aşağıda olanlardan bir tanesi. Sektör %200 artmış. Cam, seramik, mobil ve inşaatın yer aldığı bölüm. GYO'lara bakıyorum ve bitireceğim videoyu. Evet, Mistral GYO'yu görüyoruz. Evet, Mistral GYO'nun piyasa defter ortalaması 0,96, sektör 1,79, FK 1,5 yıl arkadaşlar. Firma değeri bölü FAVÖK 10,66 gayet güzel. Halka açıklığı %27 oldukça düşük. Öz sermaye karlılığı %95. Birçok veriyle güzel. Cari oranı 19 yıla yakın arkadaşlar. Çok rahat borçlarını 19 kat ödüyor arkadaşlar, rahat.
Finansal borcu yok şirketin. Her tarafından finansal varlık anlamında, temel oranlar anlamında güçlü, halka açıklığının düşük olması gayet güzel. Birinci sırada yer alıyor Mistral GO. Evet arkadaşlar, bu şekilde bitiriyorum. Çimentoları da şöyle hızlıca gösterelim. Afyon birinci sırada çıktı. Şöyle de görmüş olun. İnanılmaz yoruldum. Umarım keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorumda bulunmayı unutmayın. Destekleriniz kanala güç katıyor. Bu tabloyu da yine Kral Destek ve üzerine paylaşımını gerçekleştirdim. Her daim güncelleniyor. İstifade etmelerini isterim. Gelecek bir anlatım videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.